Aşağıda verilen coğrafyanın alt dallarından hangisinin araştırma alanında beşeri unsurlar yer almaz? Biz fiziki coğrafyanın alt dalları içerisinde biyocoğrafya, hidrocoğrafya, klimatoloji ve jeomorfoloji dikkate alırız. Biyocoğrafya içerisinde fiziki coğrafya özellikleri dikkate alınır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Tarım coğrafyası, enerji coğrafyası, nüfus ve siyasi coğrafya, bunlar insan müdahalesi ya da insan faaliyetleri kısmında dikkate alınan bazı önemli coğrafya dallarını oluşturmaktadır. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda beşeri coğrafyanın alt dallarından bazılarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ait özellik verilmemiştir? Neolitik dönemden günümüze kadar insanların yetiştirdiği bitkileri inceler demiş ki tarım coğrafyası yetiştirme, üretme. Tükenebilir ve tükenmeyen kaynakların dağılışını inceler. Enerji coğrafyası işte tükenebilir olanlar linyit gibi, taş kömürü gibi, petrol gibi e, fosil yakıtlar. Tükenmeyenler güneş, rüzgar, e, bunları dikkate alıyorduk. Enerji coğrafyası, coğrafyası içerisinde değerlendirilebilir. Yol, köprü, viyadük gibi beşeri unsurların ve bu unsurlar üzerindeki araçların mal ve hizmet götürülmesi kısmında biz ulaşım coğrafyasını dikkate alıyoruz. Endüstri kollarının ve bunların gelişmişliğini inceleyen sanayi coğrafyası, endüstri zaten sanayi olarak da dikkate alınıyor. Siyasi coğrafya ile ilgili bir özellik burada verilmemiş ki ülkelerin siyasetinde rol oynayabilir. Bazı görüşler vardır siyasi coğrafyada. E, jeopolitik mesela bunlardan birisidir. Siyasi coğrafyanın alt kısmında yer almaktadır. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen parçada numaralandırılan bölümlerin hangisinde beşeri yapıya ait özellik verilmemiştir? Tarih öncesi devirler ve sonrasında Anadolu sürekli yerleşim yeri ve ticaret merkezi olarak kullanılmıştır. Ki burada arkadaşlar ticaret, yerleşim, burada beşeri yapıya ait özellikler verilmiş. Diyarbakır ve Şanlıurfa illerinin bulunduğu yukarı Mezopotamya insanlığın kültürel gelişimine ve önemli uygarlıklara sahne olmuştur. Yani bunların yaşam alanı yine beşeri yapıya ait özellikler var. Tarihte birçok değeri taşıyan bölge Paleolitik ve Mezolitik döneme ait yerleşmeleri barındırır. Yine yerleşmeler, beşeri yapı. Örneğin Şanlıurfa Kalesi'nin milattan önce dokuz bin beş yüz yıllarında yıllarına ait Neolitik bir yerleşim höyüğü olduğu tahmin edilmekte. Yine yerleşim olarak dikkate alınmış. Yukarı Mezopotamya'nın bu özellikleri kazanmasında iklim koşullarının uygun olması, su kaynaklarının çok olması ve verimli toprakların etkisi. Burada beşeri değil, fiziki doğal koşullardan bahsedilmiş. Buna bağlı olarak da biz burada doğru cevabımızı beş yani E şıkkı olarak dikkate alabiliriz.
Haritada gösterilen taralı alanların hangilerinde ilk yerleşmelere ait kalıntılar daha fazladır? Ki burada özellik olarak bakıldığında arkadaşlar Mısır, ki Mısır'a, Mısır uygarlığına ait kalıntıları hala günümüzde dahi görmekteyiz, piramitler gibi. O yüzden üçü alalım. üç kesin olmalı. Bunun yanında diğer noktalar arasında iki demiş. ikide zaten çok fazla kalıntı göremiyoruz. Özellik olarak. dört, Hint uygarlığına ait kalıntılar yine bu alanda daha fazla görülmekte. Ee, ama e, bu kısımda yine e, dörtte Hint uygarlığının olduğu alanlardaki gibi işte tapınaklar falan onlardan bahsedebilir. Daha eski zamanlarda yine. E, E şıkkı doğru cevabımız oldu burada. Yurt dışından Türkiye'ye gelen turist kafilesi sırasıyla doğal ve beşeri unsurları barındıran turistik yerleri gezmiştir. Buna göre turist kafilesinin gezdiği yerlerden hangisinde beşeri oluşumlar daha azdır? Tuz Gölü ve çevresinde arkadaşlar doğal oluşumları görüyoruz. Çatalhöyük bir yerleşim. Yani yerleşim olursa arkadaşlar zaten beşeri. Alanya Kalesi ve Selçuklu Devleti'ne ait kalıntılar ki bunlar yine kale, kalıntılar, beşeri unsurlar. Hatay'da Saint Pierre Kilisesi yine beşeri unsur, din özelliği öne çıkıyor. Mersin'de Kız Kalesi kale arkadaşlar yine beşeri. Ama Tuz Gölü çevresinde arkadaşlar daha çok doğal güzellikler dikkate alınabilir. İşte flamingolar e, o çevrede onlara dikkat çekiyor. E, A şıkkı o yüzden doğru cevabımız oldu. Günümüzde tarım, sanayi, ulaşım, ticaret gibi ekonomik faaliyetlerin geliştiği yerlerde nüfus ve nüfus yoğunluğu fazladır. Bu bölgelerde doğal yapının insan üzerindeki etkisi de azalmıştır. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde insan yaşamında doğal unsurların etkisi daha fazladır? Bir gelişmiş bir yer, doğal unsurların etkisi insanların bazı faaliyetleriyle birlikte ortadan kaldırılıyor ya da en aza indirgeniyor. Bunun yanında yine gelişmiş alanlar arasında üçü söyleyebiliriz. Şangay gibi alanlar bu çevre dikkate alınabilir. E, baktık iki, dört ve beş kaldı arkadaşlar. Bu alanları dikkate aldığımda iki numara çok gelişmiş bir yer değil. Doğal özelliklerin insan yaşamı üzerindeki etkisi oldukça fazla. O yüzden ikiyi bir defa alalım. iki kesinlikle olsun. Bir kısmını eleyelim. Çünkü bir de gelişmiş bir yer olduğu için ne oluyordu? üçü de eleyelim. Çünkü üç de gelişmiş bir yerdi. O alanlara doğal unsurların etkisi çok fazla değildi arkadaşlar özellik olarak. Buna bağlı olarak da ikiyi kesin aldık. Bir de ne kaldı geriye? dört kaldı. Yine Afrika ülkeleri özellikle doğal koşulların insan yaşamı üzerindeki etkisi oldukça fazla diyebiliriz. C şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Neolitik devrim insan topluluklarının ilk kez doğada bulunan bazı bitkileri kendi elleriyle yetiştirmesiyle başlamıştır. Bu geçiş yaklaşık iki buçuk milyon yıllık insanlık tarihinde çok önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Buna göre Neolitik devrim faaliyetlerinden hangileri ile başlamıştır? İnsanların bitkileri toplaması değil. Bitki toplama kısmı daha eskiden Paleolitik çağdan dikkate alınıyordu. Tarım faaliyetlerinin başlaması ki bunun artık yerleşik hayata geçmişlerdi. İnsanların ihtiyaç duydukları ürünlerin kendisini yetiştirmesi yine bu kısımda iki ve üç ile dikkate alınması gereken dönemin, devrin e, olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden iki ve üç, yani insanlar artık tarımsal faaliyet yapmaya başladı ve ürünleri kendisi yetiştirdi. Neolitik devrimde bu şekilde dikkate alındı. E şıkkı doğru cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi bir yerleşim biriminin sosyokültürel yapısının değişimine diğerlerine göre daha az katkı sağlar? Üniversitelerin kurulması sosyoekonomik, sosyokültürel açıdan oldukça önemli ve değişimi oldukça önemli bir değişimi dikkate alırız. Turizm faaliyetlerinin artması yine o alanda sosyokültürel yapının değişmesi ki insanların özellikle bu faaliyetlere katılması, gelenlerden de yine bazı işte ekonomik anlamda e, çıkar sağlaması tabii ki e, sosyoekonomik ve sosyokültürel yapısını değiştiriyor. Serbest ticaret bölgeleri yine o alanda e, sosyokültürel yapıyı çok fazla değiştiren bir özellik. Çünkü e, ticaret varsa orada e, ekonomik anlamda gelişmişlik ve sosyokültürel gelişmişlik oldukça önem taşıyor. Hayvancılık ile ilgili yeni çiftliklerin kurulması arkadaşlar diğerlerine göre, yani diğerleri dediğimiz ne? Sanayiye göre, turizme göre, üniversiteye göre ikinci olarak sayılabilir. Çünkü bunun yaratacağı etki bir üniversitenin kurulması kadar olamaz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen durumlardan hangileri üzerinde beşeri faaliyetler etkilidir? Hazar Denizi'nden petrol ve doğalgazı çıkartan insan, yani direkt beşeri faktör. Toros Dağları'nda çok sayıda endemik bitkilerin bulunması doğal koşullar. Kendiliğinden orada bir durum söz konusu. İsrail'de çöl topraklarının tarım arazisi olarak, tarım arazisi olarak kullanılması ki bunu tarım arazisi olarak kullanan insan, beşeri unsur. on ile yirmi derece enlemler arasında savanlara ait yabani hayatın devam etmesi yine doğal unsurlardır. bir ve üçte insan faktörü devreye girdi. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yukarıdaki özelliklerden hangileri beşeri coğrafyanın inceleme alanında bulunur? Dünyada nadir yetişen bitki türleri fiziki doğal co- coğrafyanın içeriğinde dikkate alınır. Damla sulama yöntemini yapan insandır. İnsanlar baktığımızda beşeri coğrafyanın inceleme alanına giriyor arkadaşlar. Nesli tükenmekte olan hayvanlar yine doğal fiziki coğrafya içerisinde değerlendiriliyor. O yüzden burada doğru cevabımızın yalnız iki beşeri coğrafyanın inceleme alanında insan faktörünün olduğunu unutmuyoruz. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki haritada beş alan numaralarla gösterilmiş ve bu alanlardan dördüne ait nüfus özellikleri verilmiştir. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisine ait nüfus özelliği verilmemiştir? Dağlık, engebeli ve yüksek arazi şartları insan yaşamına uygun değildir ki Himalayaların üst kısımları ya da Himalayaların bulunduğu alan dikkate alınması gerekiyor. Yani üç numarayı burada bulduk. Sıcak ve kurak iklim koşullarından dolayı nüfus seyrektir. Özellikle beş numarada bulunan çöller oldukça sıcak ve kurak alanlardır. Ki yüzde yetmişe yakın çöllerle kaplıydı. Onu da bulduk. Sanayinin gelişmesine bağlı olarak sık, sık nüfuslanmıştır Batı Avrupa. Ki Batı Avrupa sanayileşmeye bağlı olarak sık nüfuslu alanlar arasında sayılır. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarının çok olması nüfus yoğunluğu üzerinde olumlu katkı sağlamıştır. Ki bu Güney Afrika Cumhuriyeti elmas gibi bazı önemli yeraltı kaynakları var. Bire ait bir bilgi verilmemiş. Daha soğuk, nüfusun seyrek olduğu bir alan e, bu şekilde söylenebilirdi. Ama buna ait bir özellik olmadığı için doğru cevabımız A şıkkı oldu. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından sonra kentlerin hızla büyümesinde faaliyetlerinden hangileri etkili olmuştur? Ki on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde sanayi devrimiyle birlikte arkadaşlar sanayi kısmında birçok gelişme sağlandı. Ki tarım ve hayvancılık daha önceydi. Onları alamayız ama sanayi devrimiyle birlikte birçok değişimin yaşanması e, tabii ki bu kentleşmenin hızla artmasında etkili olmuştu. O yüzden doğru cevabımızın yalnız iki B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.